Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Kirkenes'teyiz. Ee, Beytullah arkadaşımız var, Komba var, ee, Cylon sıfır altı var. Bunlar abonelerimiz. Beytullah yeni bir yol keşfettiğini söyledi. Bir tünel bulduğunu söyledi. Onunla beraber yeni yerler keşfetmek üzere yollara çıkacağız. Bakalım başımıza yolda neler gelecek. Şöyle F on bir yapalım, kapatalım isimleri. Ee, arkadaş Sinopluymuş. Buradan selam olsun ona da. Cylon da bizim düzenli takipçilerimizden. Sağ olsun, buradan ona da teşekkür ediyorum. Alalım milleti. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. Sola da hiç bakmadık. Adam az daha biçiyordu bizi. Neyse. Beytullah mı bu? Devam et. Devam et, devam et. Bakalım neler olacak. Yükü de aldık ama. Yeni yerler keşfetmeye gidiyoruz arkadaşlar.
Önüme uçmuş, önümü kapattı şu an.
İnşallah hayırlısı olur. Da bu araya girdi. Sen neden böyle şeyler yapıyorsun? Bu adam nereye gidiyor ya? Nereyi keşfetmiş acaba bu? Bu adam nereye gidiyor? Çok merak ediyorum ya. Gemiyle mi gideceğiz? Düştük bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Hadi sonumuz hayırlı olsun. Yukarıdaki adaya mı gideceğiz? Onu da söylemiyorlar. E benim, ben biliyorum orayı ya. Gittim daha önce de, giderim, sıkıntı yok. Bakalım neler olacak. Kesin başımıza bir iş gelecek ama. Hadi hayırlısı. Sıkıntı yaşamadan gidersek ne mutlu bize. Vallahi yük de var. Oralarda nasıl gideceğim ben hiç bilmiyorum ama. <laughs> İnşallah gidebiliriz. Arkadaşlar sesim inşallah iyi geliyordur. Bir tane mikrofon aldık, e, videolar için. Onun kurulumunu da yaptık. E, da ses daha net çıksın, daha tok çıksın diye. Evet, kapıları açtılar. Sağ olsunlar. Şöyle tırımızı tanıtmadık sizlere. Şöyle bir Mercedes Across tırımız var arkadaşlar. Şöyle sade. Çok süslü değil. Beygiri düşük. Biraz daha gerçeğe yakın olsun istedik. İç renkler biraz yeşilimsiye kaçıyor ama şöyle deri döşeme falan güzel yani. Genel olarak.
Yükümüzde de şöyle göstereyim. Mozaik dolu çuvalların içi. Bunlara haral diyorlar. Mozaik dolu. Yaklaşık on yedi ton falan bir yükümüz var. Onu götürüyoruz. Şimdi teslim edecektik ama bir gezintiye çıktık. Gezintiden sonra götürür teslim ederiz. Ops. Şimdi nereye gideceğimizi de bilmiyoruz ama. Bakayım nereye gidiyormuş. Bir enter yapalım. Bir ışınlanalım. Nereyi seçeceğim? Ha, tek yer var zaten. Evet. Yukarıdaki Svalbard'a gidiyoruz. Yani. Evet. Geldik. Beytullah bizi burada bekliyor. Şimdi inşallah güzel bir yere götürür. <laughs> Sonra kılavuzu karga olanın diye bir atasözümüz vardı. İnşallah ona dönmeyiz. Plakası neymiş onun? Çok merak ettim plakasını. E Y altmış beş otuz yedi. otuz iki saat sonra. Evet, çok güzel. Herkes geldi sanırım. Evet, Cylon geldi. Combo da burada. Beytullah önümüzde, devam ediyoruz arkadaşlar. Yalnız şu an canım fena çay çekti. <laughs> Bir çay molası versek. Bir çay molası versek süper olur. Bir dakikalık. Kenarda iki dakika bekleyebilir miyiz? Beytullah sanırım duymuyor bizi. Beytullah iki dakika bekle de. Aldım, devam ediyoruz. Şöyle isimleri kapatalım. Hadi biri geliyor ama çarpmaz inşallah bize. Hadi bakalım bizi nereye götüreceksin? Ben götüreceğin yeri biliyorum. Daha önce gittim ama.
Vallahi ben de bilmiyorum. Daha önce ilk defa gidiyorum ya.
Peki sen yolu, yolun sonunu bulabildin mi?
Gittim daha doğrusu. Buldum buldum. Yani dönüyorsun, doluyorsun, dolaşıyorsun, aynı yerden çıkıyorsun. Başka bir çıkış bulamıyorum. Ben bir tane daha var. Ee, sahil tarafından.
Orası labirent gibi ama inşallah bu çıkışı ezberlemişsindir.
Ha, yo yo. Az çok ezberledik yani.
<laughs> Benim kanalıma gir. Ee, tanıtım videosu var. Tanıtım videosu aynen oraya ait.
Var mı?
Biz e, bayağı kalabalık gitmiştik o zaman.
Ha,
Ee,
oraya fazla kalabalıkla gidilmez orada. <laughs> Birkaç kişi
yani kalabalık dediğim e, altı kişi falan gitmiştik. Bir tane pilot vardı. Pilot araç biliyordu yolu.
gider.
Bedi abi var bizde sağ olsun. Bedi abi biliyordu, o götürdü bizi.
Hı hı.
Ben de hatta mikser vardı o zaman.
Evet.
Sen de geldin.
Dinozor, Dinozorlar Diyarı diye başlık atmıştım. Orayı diyorsun herhalde sen. Eğer farklı bir yer değilse.
Aynen aynen az çok bir, bir o yer var. Bir tane de e, sol tarafta bir yer var ama orası ufak.
Orası yukarıda. Te- öbür taraftan çıkıyorsun oraya. Burada da değişik yerler varmış.
Aynı yerden e, bir derecede olan var mı?
Var var. Burak burada. Cylon burada. Combo yok. Kaan var bir de. O sonradan katıldı bize. Onlar da geliyor şu anda.
Ee,
Da bir tır eksikmiş gibi geliyor bana şu an. Burak'ı görüyorum.
en arka en arkada biri var ama.
Ee, Kaan abi yükünü bırakacak.
Yükünü mü bırakacak? Bekleyeceğiz mi?
Aynen öyle dedi.
Bir şeyler oluyor da bir kişi daha vardı. Combo vardı. O nerede? Uçtu galiba.
Yok.
Bekleyelim mi?
Ben yavaş yavaş gidiyorum, anlamadım. Bende dört yüz ellilik Across var ya.
Geçti.
Ben bununla gidiyorum. Gelsinler bir zahmet. Altlarında yedi yüz elli beygir tır var ya. Bir kişi yok ya. Evet, bir kişi uçtu. Nereye gitti bilmiyorum ama. Neyse. Videoyu izlesin, o da oradan katılsın bize. Yapacak bir şey yok artık. <laughs>
Dos hala.
Nasıl anlamadım.
Sağa bak abi.
Oo, sağ güzel. Buzdağları falan var. Titanic şu dağa çarpmış, batmış Burak.
Abi sol demedim. Sağ sağ.
Tamam, sağda işte buzdağları.
Senin, o zaman senin solunda abi. Deniz var.
Tam benim sağımda deniz işte. <laughs> Sen Titanic filmini izlemedin mi?
İzledim.
Tamam.
Yo izlemedim pardon. Ama Titanic'in ne olduğunu bilmiyorum.
İzlememişsin ki. Titanic bir gemi. Gemiyi yapıyorlar. Diyorlar ki bu gemiyi diyorlar Allah bile batıramaz diyorlar. Ondan sonra yola çıkıyor gemi. Buzdağına çarpıyor, batıyor. Çok büyük bir gemiymiş. Sonradan ye- yenisini yapmaya falan başlamışlardı da ne zaman yollara çıkacak tam bilmiyorum. Ee, bir ara öyle bir haber vardı. Yani ilk yolculuğunda buzdağına çarpıyor ve batıyor. Hatta filmi yapıldı. Oscar ödülü falan aldı film. Ee, Leonardo DiCaprio mu oynuyordu öyle bir şey? Çok da güzel bir filmdir, tavsiye ederim izlemeni. Tabii bizim kuşak o filme yetiştiği için biz biliyoruz. Şimdi yeni nesil, yani senin kuşak çok bilmiyor öyle şeyleri, eski filmleri falan.
Titanic'in gemi olduğunu biliyor musun? Öyle hikayesinin olduğunu bilmiyorum.
Öyle bir hikayesi var evet. Biz ta lisede konu olarak anlatılırdı bizlere bunlar. Tavsiye ederim izlemeni. Mesela Yılmaz Güney'in bir tane filmini kesinlikle izle.
Yılmaz Güney bir tane filminde zengin çocuğa soru soruyor. Çocuk her şeyi biliyor böyle. Genel kültür tam. Sonra başka yerden vuracak ya, soruyor zeytinin kilosu kaç para, ekmeğin tanesi kaç para. Çocuk hiçbirini bilmiyor. <laughs> Durum öyle olunca çocuğu alt ediyor. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Dikkatli olun, birbirinize çarpmayın. Dorsenizi bırakmayın. Fix yok. Yoksa hasar almayın.
Aynen bir, bir, bir anlamı olmaz yani dorsayı bıraktıktan sonra.
Aynen. Yok, zarar, zarar görecekler ya, fix yapamazlar. Sıkıntı yaşarız.
Yo, yapılıyor. Ha, dorsaya mı?
Sessiz yapamıyor.
Ayda. Dorsesiz yapılmıyor ya.
Çok iyi ya bu yol. İlk defa geldim.
Hadi ya. Biz daha önce gelmiştik. Neyse. Değişiklik olsun. Biraz da böyle yerlerde gezelim.
Ben ufacık.
İyi, bayağı güzel.
Abi burayı burası büyük tırla girersen kalır herhalde ya da lokomotifle falan geçemez.
Yo- Yok, onlarla gelemezsin buraya da. Şimdi Beytullah bizi götürebilecek mi onu merak ettim. <laughs>
<laughs>
Vallahi çok dolaştıracakmışsın gibi geliyor ama hayırlısı olur inşallah.
Yok yok. Fazla dolaşmayız inşallah.
Vallahi bunun şeyi vardı ya, sağ sol eee, kılavuzu.
Daha önce başka bir yerden buldunuz mu? Başka bunun girişinden harici çıkışını. Denk geldiniz mi? Ben daha denk gelemedim de.
Şimdi beni dediğim gibi bilen birisi getirdi.
Hı hı.
O bilen birisi de direkt işte sağdan soldan sağdan soldan diye rahat rahat götürdü. Hiç uğraşmadık.
Sıfır kamerasız burası bir, tam bir tehlike.
Allah, sen bulursun artık yolu, bilmiyorum. Bende yük var, çok hızlı gitme, seni kaybetmeyeyim.
Yok yok.
Abi
Bayağı rampa mampa varmış yani. Biz boş gelmiştik buraya.
Aynen.
Heh.
komple tünel mi?
Tünel tünel. Sonunda Burak, bu yolun sonunda dinozorlar var.
Ha, sonucu var.
Bildiğin dinozor var. Hatta orada bir inek var. İnekin üstüne çıkmış. Seni oraya da götüreceğim ben. Arada Luna Park gibi bir şey var. Luna Park diyorum. Küçük park gibi. Orada inek ineğe çıkmış falan, bir şeyler olmuş. Böyle değişik bir görüntü.
Niye burayı olarak eklememişler acaba?
<laughs> Şimdi bu harita dışı bir bölüm. Ee, şeyde gözükmüyor. Harit- haritada gözükmüyor burası.
Arkadan bana götürdü.
Olur öyle şeyler. Sıkıntı yok. Sağdan gidiyoruz. Takip edin.
Uçumun tehlikesi. O çok.
Geçen gün şeyde gördük Beytullah, o Kirkenes'ten düz gidiyorsun, madene dönmüyorsun.
Aha.
Orada yukarıda gördüm ben seni. Oradaydın değil mi sen? Yanlış hatırlamıyorum.
Y- Yukarıdaydım, aşağı doğru indim.
Hı.
Orada bir tane bir yer daha ke- keşfettim. Böyle çok güzel bir yer ama tatlı bir yer ama kısa.
Biz oraya geldik peş peşe.
Ondan sonra oraya doğru bir gittim.
Sen dedin çıkmayın, yukarıda bir şey yok. Yukarı bir çıktık. Orada uca gidiyorsun ya. Çok tünel değil de o çok güzel bir manzara vardı ya, böyle uçurumun eşiği falan.
Var mı orada da tünel? Aynen aynen. Aynen bayağı bir değişik güzel bir manzara var orada.
Aynen. Evet, düz mü gideceğiz, sağa mı döneceğiz?
Veda,
Düz gidelim ya.
Veda abi de bir kere şelale yoluna götürmüştü. Orada çok güzel.
Şelale yoluna gittik, bizim orada videomuz var.
Vallahi hiç izlemedim. Eskilere hiç bakmadım.
<laughs> Baksaydın görürdün. Bak ben buraya da geldim mesela. Bura, burada da videomuz var bizim. Hem de altı yedi kişi geldik o zaman.
Abi Truckers M P bu kadar yolu açmış buraya. Niye haritaya koymamış?
Şimdi burası haritada çok gözükmüyor. Çok bilen de yok. Bilenler geliyor ya da böyle merak edip sağa solu gezenler, yeni yol keşfetmek isme isteyenler geliyor. O sebepten dolayı. Yani bilen birisi olmasa sen de gelip buraları merak etmezsin. Çünkü bilinen yer var. Neresi? Kirkenes mesela. Kirkenes'te takılıyor insanlar.
Stop stop arkamdaki.
Aynen öyle.
Baraj yoluna gidiyorlar mesela. Baraj yolu birazcık daha şey, revaçta bu ara. Ama genel olarak Kirkenes'e giriyorlar.
Baraj çok çok baraj.
Haritanın aşağısından mı bahsediyorsun?
E, en alt, en aşağıda sol tarafta bir yer var ya, e, bayağı bir
Hı.
Ha ha ha.
virajlı yol var. Baraj baraj yolu diyorlar oraya herhalde.
Aynen aynen.
Daha doğrusu ben öyle biliyorum. Or orada güzel.
Aynen öyle diyorlar.
Orada da gideceğim oraya da. Orada da bir video alacağım bakalım. Kısmet olursa.
Bir tane daha yol var.
Az siktir gelmeyin durun.
Ne oldu? Dur dur, gelme geri.
Taş çık.
Evet arkadaşlar.
Gelme gelme. Oradan so- sola döneceğiz.
Sola dön.
Oradan sola döneceğiz.
Burak sola dön.
İyi ki ben gitmedim ha.
Arkadaşlar <laughs> yolun sonu boka çıktı.
Bakayım.
Geri dön.
Ha.
<laughs> Bas geri, bas geri.
<laughs>
Geri bas geri. Yolun sonu taş var.
Orası da boka dönüyor.
Geçtim.
Yok yok oradan beyler dur dur. Dur dur. Teker teker dönebiliyorsunuz mu?
Da ban yer miyiz bloktan mesela?
Ne için?
E, haritada yok da. Haritada yok da. Mesela
Yok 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 yok. Bir şey demiyor. Mesela bunları gizli olarak koymuşlar.
Yok ya.
Sana diyor ki ben bunu koydum, bulursan diyor gidebilirsin. Yoksa koymayacaktı.
hayır hayır. Hani başkasına zarar verecek hareket yaparsak. Ne bileyim.
Ya gidip de vurma adama bilerek yani, kasıtlı olarak.
Hayır hayır. Bloklama gibi. Ufak ya yok.
Ha yok, bir şey olacağını sanmıyorum. Sonuçta o da sana zarar veriyor. Birbirine sürtüyorsun. Şimdi nasıl gideceğiz? Öndekilere tarif etmen lazım.
Abi aynen.
Dümdüz gitsin başkanım.
Dümdüz git.
Ben ben
Aynen güzel.
Sap, sapağa gelince sor.
Burada bir e,
çok fark açıldı ki kayboldum.
Yok yok, geliyoruz şimdi.
Ben bastım gittim.
burada full yabancı var ya. Ben bir iki tane bir iki tane bile değil hatta. Bir kendimi gördüm.
Var.
Türk olarak.
Var, gelenler var ya. Çok yok olmasa da gelenler var.
İlk kez gördüm bu şehri ve bu adayı.
Aynen aynen.
Hiç dikkat etmemiştim yani. Oraya gemiyle gideceğini.
Yolu bulabilsek çok güzel bir yere çıkıyor da.
Heyecanlı oluyor. E burada bir yol ayrımı var.
Burası direkt oraya çıkıyor. Çıkıyor şimdi.
Nasıl direkt oraya çıkıyor?
Düz düz.
Sol, sol var.
O dediğin o yere çıkıyor. Şelale gibi bir yer yok mu?
Hı hı. Tam şelaleden devam ediyorsun.
Direkt oraya çıkıyor. Düz.
İleriden sağa dönüyorsun. Aşağı doğru iniyorsun.
Ha.
Dinozorlar diyarına çıkıyorsun.
Aynen.
Abi düz mü sol mu?
Düz düz.
Düz git bakalım.
Abi geldiğimiz yola gidiyoruz.
Dolaşıyoruz. Yok, gelip sağa döndük.
Bir saniye.
Beytullah öne geçebilse <laughs> yol çok dar, geçemez ki.
Yo yo dümdüz dümdüz dümdüz. Yeğen oradan bir tane daha düz.
Burada,
Oradan da düz, oradan da düz. Ben seni görüyorum.
Tamam, sapaklarda durup bakalım. O sıfır kamerasından yönlendirsin.
oo burada maden gibi bir şey.
O madeni buldu Burak. Gözler açıldı. Bak bak bak. <laughs>
<laughs>
Abi gelin atlayayım mı aşağı?
Ben bir burayı gördüm yani.
Heh, tamam. Doğru yoldan gidiyoruz şu an. Şu an doğru yoldan gidiyoruz.
Şey olarak ben bir orayı gördüm.
Takıldım galiba.
Onun harici başka bir şey yok ki.
Tamam, devam et. Devam et oğlum. Doğru yoldan gidiyorsun.
E, benim tampon şeye girdi. Toprağa. Geçmiş.
Oo. Sağlı git biraz.
Az geri alması lazım. Oo ben kaldım.
Nereye gidiyorsun sen?
Allah Allah. Şu anki neredeyim ben acaba?
Prom Şu an Oruçoğlu T V yazan yerdesin. Demin Promods odasındaydın.
Ya aynen. Hangi odaya gireyim şimdi? Ben az önce karıştırdım herhalde. Yanlışlıkla basıldı herhalde telefon.
Ha, ben seni çektim. Şeydesin şu an. Doğru kanaldasın.
Ha tamam geldim o zaman.
Sıkıntı yok.
Tamamdır.
Burada
Ya ne olduysa ben anlayamadım.
Tamam, sağa döndük. Sağa döndük, düz gidiyoruz.
adamlar
Bir daha sağ. Bir daha sağ.
Devam et, bir daha sağa.
bir dakika adamlar geliyor.
Nereden geliyor adamlar ya?
Karşıdan biri mi geliyor?
Hayda.
Yukarıdalar onlar. Çıkmaz sokağa gittiler.
Sen bir daha sağ yap.
Onlar geçsin.
Abi söyle ses. Ben ayarlayamadım on sekiz. Abi üçe ya da dörde geçsene ya.
Neden?
Benim telsiz on sekize geçmiş. Bir bak var herhalde bugün.
Ya telsizle konuşmuyoruz ki, Discord'dan konuşuyoruz. Boş ver telsizden.
Hayır hayır telsize söylüyorum ya. Söyleyeyim mi?
Kime söylüyor?
on yedi, on sekiz.
on sekizdeyiz telsizde de.
Tam on sekiz. Abi bir konuş. on sekiz diyeyim de.
Yolu bulamadık ya lan.
Geldi mi?
Dinozorları görüyorum da. Aha yolu buldum. Şurada yol.
Dümdüz gidiyorum. Zaten burada yol ayrımı var.
Başkan ben burada dinozora rastlamadım ya.
Nereye gidiyor?
Az önceki yola rastladım sadece.
Hacı dinozor bak şimdi.
Ha tamam tamam pardon pardon pardon. Şimdi aşağı deniz tarafından bahsediyor.
Aynen deniz tarafına çıkınca.
Oradan dönebileceğimiz bir yer var mı?
İşte o bir, yani oraya çıkma.
Dönebileceğimiz bir yer var mı orada?
Düz mü gittiniz sağa mı? Burak.
Düz gittik.
Onlar sağa gitti.
Sağ.
Onlar sağa gitti hacı. Burada, buradan sağa gitti.
Şimdi o, o yolu bulup o yolu bulup deniz kenarına çıkacağız. Orada dinozorlar var işte.
Oradan dönme şansımız var mı peki? Ben hiç oraya gitmedim.
O nasıl?
O kısma gitmedim.
Sen dinozorlar kısmına çıkmadın mı?
Aa. Haritadan gördüm ben sadece. Baktım dönecek yer yok gibiydi ama emin olamadım.
Ya sıkıntı yok oraya.
Ben garantiye alayım.
F yedi, oraya gidip orada F yedi çekiyorsun.
Hmm.
Da o yolu o yolu bulmamız mesele.
Yapmadım ben öyle bir şey de.
Şimdi burada dönüp dolaşacağız, bu sıkıntı.
Yo buluruz tamam tamam.
Ben yolu biliyorsun sandım.
Ben maksadım buradan tekrar gene aynı şekilde çıkmak.
Hayır hayır o.
Başka bir tünele girelim.
Sola mı düz mü? Sola mı düz mü?
Evet.
Bir saniyeye.
Biz seni yukarıdan izliyoruz ya, o yüzden öyle oluyor.
Yani sağ. Aynen. Abi oradan sol.
Şimdi biz seni yine sıfır kamerasından izleyeceğiz.
Dümdüz dümdüz.
Tamam geliyorum dümdüz.
Oradan dümdüz şeye gitmemiz lazım.
Ben bekliyorum sizi.
Sulu bir yol var, orayı bulmamız lazım.
Ben
Aynen aşağıda o. Aşağıda kalıyor o yol. Herhalde.
İşte dinozorların oraya çıkmamız lazım. Orası çok güzel.
şu an bakıyorum yola. Bir dakika.
Hop. Azıcık dokundum hacı. Sürttüm.
Sıkıntı yok. Hemen sıfır kamerasına çıkarım. Nerede bizim faremiz? Heh, devam et bakayım fareciğim.
Bulamadım.
Sen devam et. Biz sana bulduracağız yolu.
Ben gittim.
Şimdi bu yol aynı yere çıkıyor.
Evet.
Şu yol nereye gidiyor acaba?
Sen oradan tekrar gene sol yapacaksın. Buradan.
Sol yapıyorum.
Aynen. Sol yapıp dümdüz devam edip şuradaki o yeri bulmam lazım. Bir saniye ben hemen oraya yanaşayım. Az önce az ön, az önce buldum ama heh, o oradan doğru dümdüz gitmesi lazım.
Neredeyiz biz?
Bekle, bekleyin siz yine.
Bir saniye.
Bizim o yol... Hayır ya, bir saniye bir saniye.
Heh.
Dur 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 dur. Düz gelse. Şu aşağıdaki yola nereden çıkılıyor?
Buradan çıkılmıyor başkan. Burası şu an bizim bulunduğumuz yer hep birbirini döndürüyor.
Şuradan aşağı gelecek.
Maksadımız bizim şuraya çıkmak.
Direkt. Direkt gidecek. Dur ya, bunun bir kısa yolu var ya. Bu nereye gidiyor?
O dümdüz gittiği zaman.
Aa, dönemeçli yola çıkmamız lazım bizim. Ama orada da kaya var.
Aynen. Tekrar geldiğimiz güzergah.
Kaya var orada. Geçemiyoruz oradan. O yüzden şuraya gitmemiz lazım.
Bak.
Şuradan gelmemiz lazım.
Bir saniye. O oradan geldik. Oradan sağ yapsak.
Yani bizim diğer tarafa doğru gitmemiz lazım.
Oradan aynen aynen.
Diğer tarafa gittim mi o yolu buluruz.
Oradan sağ yapsak.
Şu an biz çok şeydeyiz.
Aynen öyle başkan.
Oraya da
Tersteyiz. Aynen. Şu an onu yani
Ben şu an ne yapayım?
dur şimdi.
oradan dümdüz devam et. Bence.
Ee, dur. Buldum. Heh, buldum ben, buldum, dur. Burak gitme.
Tamam.
Geri gel. Düz gideceğiz. Düz gideceğiz.
Düz mü?
Hı hı. Düz gideceğiz. İleriden sola döneceğiz. Geleceğiz. Dur şimdi.
Onlar
Ben göremedim şu dinozoru.
Düz gideceğiz. İleriden sola döneceğiz. Dur, dinozor yok. Dinozorlar çok aşağıda. Ee, dur şimdi. Ben neredeyim? Dur, kafamı karıştırma bir. Geri gelsen düz gideceğiz. İleriden sola döneceğiz. Şuradan. Sola döndükten sonra devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ee, düz gideceğim. Sağa döneceğim. Şu yola çıkacağım. O yoldan sonrasını tarif ederim. Şimdi dur. Ben takip edin beni bir. Buldum ben.
Bu arada ben dönemedim.
Geri geri gel yavaş yavaş. Tamam.
Ben buradan dönemiyorum.
Dur şurada seni bekleyeyim de. Şimdi o geri geri gelin, az ileri gelin. Hadi bakayım, bulduk yolu ya.
Ben dönemedim, sıkıntı o.
yok hacı.
Bakayım neredeyim ben.
Aa, burası full dolandırıyor.
Niye dönemedi? Yok yok dur. Şimdi ileriden sola döneceğiz, tamam mı?
Bakayım.
İleriden sola döneceğiz, devam edeceğiz. Sonra ileriden sağa döneceğiz, devam edeceğiz.
Evet.
Sonra oradaki yola bağlanacağız.
Ha, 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 tamam. Sola iniyoruz. Buradan alt yoldan.
Oradan sağa işte bağlanacağız. Yani o tarafa gitmemiz lazım, oradan bağlanmamız lazım.
Anladım anladım.
Her türlü o buradan bağlanacağız o yola.
Anladım da.
O yola bağlanmamız için o tarafa gitmemiz lazım. Ondan sonra neredendi? Dur bakayım. Heh.
Ben dönemiyorum.
Ondan sonrası ben tarif edeceğim ya.
Dönemiyor mu?
Ya bırak doğru seni. Gösteriyor da gitsin de.
Geri geri neyini gösteriyor yeğen? <laughs> Geri geriye neyini gösteriyor ki biz onu şu ana kadar vardıydık oraya.
Çıksa da gitsek ya. Bir daha da girmeyeceğim labirente.
Bir daha da girersin ha. <laughs> Az bir saniye ben bu su doldurayım beyler.
Karşıda bir şey gözüküyor.
Bu adam geri geri gitmedi. Ah, su da bitmiş. Heh, yol verdim mi hocam? Ha, hele şükür.
Gidemiyoruz. Gidemiyoruz. Neden gidemiyoruz?
Yo, gelen olmaz mı mesela?
Kamera ayarlamak lazım ya.
Ha.
Yani o
Çıkıştayız beyler, dikkat.
kamera, kamera açısını göstermek lazım, direksiyonu falan.
Dikkat.
Kamera yok diye daha başlamadım yayınlara da bir tane web kamerası ayarlayacağım.
Hı hı hı.
YouTube'a genelde içerik üretiyorum. Bak sen Kemal izliyormuş.
Anladım.
Kemal sen nereden şey yaptın? Sayfayı buldun? Oh be, yemin ediyorum gökyüzünü gördüm ya, dünya varmış, şöyle sevindim şu ana.
<laughs> Ben de ilk içeriye girdiğim zaman o şey, ben de o şekilde hissettim.
Reklamından. He. Doğru yaz yazıyorum sağda solda.
Aynı senin dediğin misal.
ORUÇOĞLU T V takip edin diye. Bak oradan bulmuş.
Bir tane daha yer var, girelim mi ama sende yüklü var.
Yok ben girmek istemiyorum. Ben <laughs> Kirkenes'e gidelim de bir video alalım.
Hemen o bak sağ tarafta sağ tarafta bir yer daha var. Hemen oradan doğru giriliyor.
Oo, ş-, alo, niye yol kesiyorsun ki sen? Para mı istiyorsun oğlum? Gelin götürmüyoruz ki manyak.
Ne oldu?
Adam geri geri yolumu kesti ya. Hadi direkt gemiye, direkt abi.
Gidiyorum.
Burak doğru gemiye. Hadi bakayım. Sütünü içiyorsun, Kirkenes'e gidiyorsun.
Ben e, şeye gidiyorum ya.
Nereye?
Birazcık kafam
Uuu, pis makas attı. Sol, seni solluyordum, beni solladılar aynı anda.
Allah Allah. Yok ben e, kulaklığı değiştirdim de.
Diyorum ya çok çok pis makas yedik ya.
bana bir bakın.
Göremedim ben o anı.
Burak'tan geçti bana diye. <laughs> Alacağın olsun Kemal. <laughs> E ben de altmışa gidiyorum, sen de altmışa gidiyorsun. Sen beni nasıl geçiyorsun şu an?
Arkadan hızlı geldim ya hocam.
Bak ya, ayıp ya.
Ondan dolayı.
Shift'e basıyorum.
Yok bende şif yok.
Shift'e mi basıyor? Ne alaka?
Evet abi.
Ben yolla.
Tamam haberleşiriz, şey yaparız yani. Arada böyle çıkarız. Sağ olasın.
Tamamdır başkanım. Oldu.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, tamam.
Eyvallah.
Sağ olun.